Oyun.
Nebahat Hanım?
Evet benim de. Pardon, siz kimsiniz?
Beyin cerrahı Doktor Metin Vardar.
Pardon, bir daha. Üç, iki, bir, oyun.
E, Nebahat Hanım?
Evet benim de. Pardon, siz kimsiniz?
E, beyin cerrahı Doktor Metin Vardar. E, Akif Bey'e ulaşamadığımız için sizi rahatsız etmiştim. Yakını olarak sizin telefon numaranızı bırakmıştı.
Eşiyim ben, evet. Ne oldu, bir problem mi var?
Öncelikle ben sizden ve Akif Bey'den çok özür diliyorum. Akif Bey'in test sonuçları hiç iyi çıkmamıştı. Kendisine bu yönde bir bilgilendirme yapmıştım.
Ay ne diyorsunuz siz doktor bey? Ne demek iyi çıkmadı?
E, durun durun. Panik olmayın. E,
Durun durun ben. Çok iyi
ne?
Durun durun, panik yapmayın.
gidiyor. Evet.
İsim benzerliği yüzünden test sonuçları karışmış.
Hı hı.
Ama kendisi şu an birkaç ayda iyi.
İki, bir, oyun.
Tekrar edeyim. Akif Bey gayet sağlıklı. Maşallahı var. Yaşıtlarına taş çıkartır hatta. Yani öyle söyleyeyim. <clears throat> E, siz kendisine haber verirsiniz değil mi?
Tabii tabii, haber veririm. Vermeyip ne yapacağım doktor bey?
Tekrardan bu karışıklık için sizden çok özür diliyorum. İyi günler.